Arkadaşlar bugün sizinle birlikte boyama yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, Zeynep Yüsra bugün boyama yapıyor. Hadi bakalım Zeynep Yüsra.
Önce göz bandını takıyoruz.
Önce gözlerimizi kapatıyoruz.
Evet.
Neden kapatıyorsun?
Çünkü eğlenceli olsun diye.
Öyle mi? Arkadaşlar Zeynep Yüsra gözlerini kapatacak.
İnşallah ben bunların ikisini istiyorum ya.
Hadi bakalım. Zeynep Yüsra gözlerini kapatacak ve renk seçecek arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar şu an hiç, hiç kimseyi göremiyorum.
evet bakalım Zeynep Yüsra görebiliyor mu? Görmüyorsun değil mi? Numara yapmıyorsun Zeynep Yüsra. Tamam, hadi bakalım seçebilirsin o zaman.
Bir sayı söyle bakalım bileceğim mi?
Sayı mı?
Aha. Kapatamaz bir tane.
üç.
Hayır, elinde göstereceğim dedim.
Ha, görebiliyor musun diye.
Hı hı.
Peki gösteriyorum. Hadi bakalım.
On.
Görmüyor arkadaşlar. Benim gösterdiğim ikiydi. Tamam peki o zaman. İnandık sana Zeynep Yüsra. Hadi seçebilirsin. Zeynep Yüsra renk seçiyor arkadaşlar. Evet. Onlardan üç tane seçtin.
Bunlardan da
Onlardan da iki tane
evet, bu kesin dondurma olur.
dondurma olan boyama kalemini seçtin. Evet. Şimdi gözümüzü açıyoruz.
İstediğim renk çıktı. Oley!
Onu ben alabilirim istersen.
Yok, bunu ben.
Tamam.
Şimdi bunları koyalım da. Bunlar kalın olan. İnce olan.
Evet. Hangi renkleri seçtin? Arkadaşlarına söyle.
Böyle bunun adını unuttum. Yorumları yazın.
Bence o açık kahverengi.
Bence de. Bu da böyle turuncu var.
Evet.
Sarı. Bu kum sarısı.
Kum sarısı.
Bu da kahverengi.
O da koyu kahverengi.
Böyle arkadaşlar böyle bir dondurmalı keçili e, sarı kalemim var. Bu da simli gördüğünüz gibi.
Aa, gri mi? Çok güzel renkler seçtin.
İstediğim renkler çıktı hem de.
Ya süpersin.
Hadi yapalım.
Başlıyor musun? Arkadaşlar Zeynep Yüsra boyama yapmaya başlıyor.
Arkadaşlar bunu yapıştırıcı da vardı ama ben yapıştırmak istemedim. En son yapıştırmak.
Hadi bakalım.
Yanlış yaptım ben. Neyse. Böyle.
Hangi renkten başladın?
Önce böyle sarı.
Yanlış renkten başlamışım.
Ama arkadaşların şu an seni duymuyor gibi. Çok
Evet, çok sessiz.
biraz sesini yükseltebilirsin.
Arkadaşlar, arkadaşlar hasta olduğum için bir tane kalp gönderseniz çok mutlu olurum.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Zeynep Yusra'nın boğazı ağrıyor bugün. Sesi biraz kısık.
Böyle boyuyoruz.
Aa, çok güzel oldu.
Bir sürü sarım var arkadaşlar.
Evet, Zeynep Yusra bayağı sarı seçti. Sarı rengini seviyorsun galiba.
Evet, çünkü Galatasaray.
Şöyle. Aa, bir de saçında sarı tokası var. Şöyle sarı, pembe ve yeşil. Sarıyı sevdiğim belli Zeynep Yusra.
Gel önce bunu boyayalım. Hemen taşıyor için. Böyle bıraktım.
Ya burada da kim varmış?
Labubu varmış.
Aa, Labubu'nu çok mu seviyorsun?
Aha, canım oldu. Arkadaşlar bakın ne diyecek şimdi. Hadi Labubu bir şey desene.
Labubu.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Aa, duydunuz mu? Duymadık tekrar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Aa, <laughs> çok tatlıymış Labubu. Arkadaşlar, evet çok tatlı konuşuyor.
Çok tatlı konuşuyor bir de.
Arkadaşlar Zeynep Yusra boyamaya devam ediyor. Bakalım nasıl olacak? Beğenecek misiniz?
Beğenirseniz beğeni atmayı unutmayın ha.
<laughs>
Beğeni atmazsanız küserim.
Evet arkadaşlar, beğeni, abone olmayı unutmayın.
Bir de kalp gönderirseniz yine mutlu olurum.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben bunu BİM'den aldım bu boyamayı. Arkadaşlar sarı rengimiz bitti. Şimdi başka sarıya geçiyoruz.
Hadi bakalım. Diğer sarıyı bitirdi arkadaşlar Zeynep Yusra.
Şimdi
Dondurmalı olan,
sarıya geçtik.
evet, boyamalı sarıya geçti.
Bu arada daha, bu daha koyu bir sarı.
Daha mı koyu?
Hı hı, bakın daha belli oluyor.
Evet, gerçekten bu daha koyumuş.
Anne ben bunu alabilir miyim? Bu küçük olduğu için. Bu da sarı.
Tamam, kullanabilirsin.
Hı.
Yok. Bunu kullanmam lazım. Bu başka.
Daha açık sanki, değil mi?
Evet. Bu parlatıyor bak. Böyle parladı.
Evet. Evet arkadaşlar, Zeynep Yüsra devam ediyor.
Arkadaşlar bitti.
Evet.
Şimdi
Hangi renge geçiyoruz?
kahverengi bu. Bunu bir deneyeceğim. Hangisi şey? Güzel bir şey. Bu mu? Bu mu? Arkadaşlar bence bu güzelmiş. Ben bunu.
Hadi bakalım.
Evet. En güzeli buymuş. Altlarını da böyle boyayacağım.
Evet.
Bu bir boyadım.
Zeynep Yüsra koyu kahverengi seçti arkadaşlar. Evet, devam ediyor. Bakalım nasıl bir renk çıkacak ortaya. Zürafa hangi...
Arkadaşlar lavabo bir şey diyecekmiş size. Hadi diye bir tane bir tane bir şey diyecek.
Tamam.
Hadi.
Zürafa hangi renge dönüşecek acaba? Hadi bakalım Labubu ne diyecekmiş? Labubu bakalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. İyi ki bizim arkadaşlarımızsınız.
Aa, arkadaşlar Labubu da sizi çok seviyormuş. Zeynep Yüsra da sizi çok seviyor, değil mi?
Evet. Annem de sizi çok seviyor.
Evet, ben de çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Zeynep Yüsra şu an kahverengiyle boyuyor. Şöyle göstereyim yakından size.
Ben de böyle.
Evet, çok güzel oluyor Zeynep Yüsra. Harika bir renk çıkacak ortaya.
Bence de. Hemen böyle boyuyorum. Bu da bitti. Kahverengimiz.
Evet, kahverengi de bitti. Şimdi nereye geçeceksin Zeynep Yüsra?
Yüzüne
Yüzünü boyuyorsun. Hangi renge boyuyorsun?
turuncu.
Turuncuyu. Hadi bakalım.
Çok güzel boyadı. Gelin bakın arkadaşlar.
Yaklaşalım. Evet.
Çok güzel boyuyor.
Rengarenk oluyor arkadaşlar. Saçını hangi renge boyayacaksın?
Onu da griye boyayayım diyor. Ya da bunu hiç kullanmadık. Bunu boyayayım.
Ben de.
O renk hangisiydi? Sarı mıydı?
Bu sarı ama e, bu bunlar gibi değil. Bu sarılar gibi değil.
Evet. Farklı bir sarı. Sanki böyle neye benziyor? Turuncunun açığı gibi değil mi?
Yok, bu kum sarısı.
Kum sarısı. Hadi bakalım.
Kum da.
Hadi bakalım.
Buradan yapmış.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar heyecanla bekliyoruz. Bakalım zürafa nasıl bir renge dönüşecek? Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Sadece yüzü bittikten sonra kulakları kalıyor arkadaşlar.
Bir de saçları.
Ha, bir de saçları var değil mi? Evet.
Anne burayı da bitirdim. Kulaklara geçiyoruz.
Evet. Hadi bakalım Zeynep Yüsra. Sadece kulaklar kaldı.
Saçlar da kaldı, unutma.
Aa, saçları hep unutuyorum ben. Hadi bakalım.
Çok görün, çok güzel. Bayılacaksınız. Parlıyor ya.
Simli mi?
Evet. Bak böyle yapınca şunlar da var.
Ay evet.
Bak böyle göstereyim kamera.
Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım, merakla bekliyoruz. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlandık. Sizler de heyecanlandınız mı? Zeynep Yüsra bitirmek üzere.
Böyle şöyle.
Evet arkadaşlar, zürafa çok tatlı görünüyor.
Taştı azıcık, neyse.
Önemli değil Zeynep Yüsra. O kadarcık olur değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Böyle rengine bakın, çok güzel. Böyle bir test yapayım.
Evet. Hadi bakalım Zeynep Yüsra.
Görün.
Devam.
Böyle. Arkadaşlar kulaklar da bitti. Şimdi saçları yapıyoruz. Bu renk.
Hadi bakalım, saçlara geçtik.
Kum rengi gibi.
Evet. Evet, son saçlar kaldı arkadaşlar ve Zeynep Yüsra şimdi boyuyor. Ve şimdi boyamız bitecek.
Arkadaşlar bitirdim. Açıyorum. Açayım mı?
Arkadaşlar evet, Zeynep Yüsra bitirdi. Açsın mı?
Açmasın mı?
Hadi bakalım. Arkadaşlar açsın diyor Zeynep Yüsra. Hadi bekliyoruz. Hadi açılıyor arkadaşlar.
Aa,
Evet. Çok heyecanlandık Zeynep Yüsra.
açmıyor.
Ya.
Önce abone olun, önce açacağım.
Tamam, arkadaşların söz verdi. Abone olacaklar. Bekliyoruz.
Hadi bekleyelim bakalım. Olmu, oldunuz mu? Olmuşlar.
Tamam, hadi bakalım.
Bir. Onda biter. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar ben şimdi bunun e, şeyini, gerçeğini göstereyim size. Bakın zürafa böyle olacak.
Evet ama sen farklı bir renge boyadın değil mi?
Şimdi onu yapıştırıyorum.
Hadi bakalım.
Kameraya da yapıştırayım mı?
<laughs> Arkadaşlar zürafanın ge- gerçek rengi buymuş boyamada, boyama kitabında.
Bakın.
Evet, yapıştırıyoruz ve videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar.
Dümdüz yapıştırmam lazım. Çok dümdüz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar burada da ne yazıyor biliyor musunuz? Zürafa yapıyor. Zürafa.
Evet.
İngilizce.
Videoyu bitiriyoruz Zeynep Yüsra.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.